Bir sigara içebilir miyim? Yakar mısın?
Emret abicim.
Bir içki ısmarlasana bana.
Ne istiyorsa getir. Masayı da temizle.
Derhal.
Konyak, su, buz istemem.
Tamam abla.
Afiyet olsun.
Senin içkin de gelsin.
Ah, <laughs> çağırıyorlarmış, affedersin.
Kaşınıza, gözünüze, dilinize, dilberliğinize kızlar!
Afiyet olsun.
Sabah erkenciyiz, keşke işimiz olmasaydı.
Aa, ben de bir yerlere gideriz diye...
Oo, başka akşam mı yok gözümün nuru? Başka akşam gideriz. Necmi de dökülüyor, daha 10 saatte direksiyon döndürecek.
Yo, ben evvelallah diyorum yani.
Hadi bize müsaade.
Herif patron, ekmeğe kalkışırsan huylanır.
Hayırlı geceler Fahri Bey, gene buyurun, gene bekleriz inşallah.
Ne demek, sağ ol, var ol.
Güle güle, hürmetler efendim.
<laughs> Senin mi?
Hiç harçlığım yok.
Oo, ben seni harçlıksız bırakır mıyım hiç?
Vallahi, vallahi. Bir tanem benim.
Al bakayım, senin de hatırın kalmasın. Hadi hoşça kalın.
Eyvallah kızlar!
Güle güle, güle güle.
2 gün sonra buradayız, mukayyet ol kendine.
Burada mısın hala? Unuttum, affedersin. Bir konyak daha getir.
Kapatıyoruz ama.
Getir dedim.
Peki. Sağ ol. Sağ ol abicim.
Ah!
Ben de içmek istiyorum. Açık bir yer bulur muyuz?
Barların, pavyonların tam açılma saati.
Oralar seyir yeri, içki içilecek bir yer dedim.
Ah, uyunmaz ki şimdi de.
Gece yarısı.
Olsun, bütün gece uyudum. İçince de canım eğlenmek çeker. Çok içmezsem tabii.
Sipsivri kaldım bu akşam, bazen böyle aksidir işte.
Derdin bu olsun.
Sen vaz mı geçtin?
Neden?
İçmekten.
Bilmem. Hele bir çıkayım, yolumun üstünde bulmazsam aramam.
Beraber gidelim.
Nereye?
Aha! Yer mi yok? <laughs> Bilmezmiş gibi sormaz mısın?
Bilsem sormam.
Ayrı ayrı çıkalım, caddeyi dön köşede bekle beni. Başka türlü çıktığımızı zannederler bunlar, kesmeye kalkışırlar seni, birkaç yüz liran gider.
İcap ediyorsa vereyim.
Gelmekle iyi etmedik mi?
Hem de nasıl?
<laughs> Beni değil, onu seyret. Hamal başına gideceğiz. Sen nerede oturuyorsun?
Koca Mustafa Paşa'da.
<laughs> Epey yakınmış.
Uzaktır, evet. Köprü de açılmamıştır.
Arabada uyursun.
Yok. Eyvallah. Ne zamandır böyle vakit geçirmemiştim.
Eğlenmedin ki.
Niçin?
Ne gülüp açıldın ne de doğru dürüst konuştun. Adını bile söylemedin, anla artık.
İsmim Halil'dir.
Ya, nerelisin?
İstanbulluyum, doğma büyüme. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
<laughs> Benim adım da Sabiha. <laughs> Sabah şerifler hayır olsun. <laughs> Halil! Gel bende kal köprü kapanıncaya kadar.
İçkin var mı?
Daha içecek misin?
Belki de içmem ama ver. Bu resim kimin?
Hı? Annem rahmetli.
Başka kimin kimsen?
Amma çattık be! Hayatımı da anlatayım mı canım? Nasıl düştüğümü de dinler misin?
Yok, dinlemem.
Vah vah, ne yapalım şimdi?
Sabiha asıl adın mı?
Yok yalancı, takma isim olsa Sabiha mı olur?
Boyalarını silmişsin.
Ya ne yapacaktım, öyle mi yatacaktım?
Küpelerini de çıkarmışsın.